Endeks grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yukarıya tepkisi hareketler yapsa da önemli direnç bölgesi olan dokuz bin yetmiş beş üzerinde kapanışları gerçekleştiremeden tekrar sekiz bin sekiz yüz elli bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış oldu. Ve bu bölge altına geri çekilme güç kazanma durumu şayet pazartesi ve salı günkü işlemlerde devam ederse sekiz bin altı yüz altmış beş bölgesinde bulunan kesin stop noktamızı ve bu bölgede yapmış olduğu dip bölgeyi önemsememiz gereken ve o bölge altına geçişlerden sonra da geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam ederek düşüş durumuna geçeceği şablon bölgemizin alt destek noktası olan sekiz bin beş yüz elli bölgesinden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek ve şiddetli düşüşlerle karşılaşma ihtimalini arttıracağı şablon durumuna dönüşebilir. O yüzden sekiz bin altı yüz altmış beş ve sekiz bin beş yüz bölgelerini önemsememiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişlerden sonra stop durumlarını mutlaka değerlendirelim. Şu an için sekiz bin sekiz yüz elli bölgesinde tutunmayı sağladığı için o bölgeden tekrar pazartesi ve salı günkü işlemlerde tepkisi hareketi gerçekleştirip önemli direnç bölgesi olan dokuz bin yetmiş beş bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirerek bir sonraki direnç bölgesi olan dokuz bin yüz elli ve şablon bölgemizin ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesine geçiş sağlayıcı dokuz bin iki yüz elli bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor ve daha sonra stop olduğu bölge olan dokuz bin dört yüz direnci bu bölgelere yapacağı tepkisi hareketleri gerçekleştirerek özellikle dokuz bin iki yüz elli üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak on bin yakın hedef bölgemize kadar oluşturacağı yükseliş durumlarında gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. Bunun için öncelikle dokuz bin yetmiş beş bölgesi üzerindeki kapanışları takip etmemiz gerekiyor. Bu kapanışlar gerçekleşirse yukarıya tepkisi hareketlerin devam etme ihtimali artacaktır. dokuz bin yetmiş beş bölgesi üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşma durumu da sürecektir.
Dolar grafiğinde otuz dört yirmi beş üzerinde kapanışları sürdürüyor ve kesişme noktamıza yaklaştığı için kanal direncinin üzerindeki kapanışlarla beraber hızlı tepkisel hareketlerde bir sonraki hedef bölgemiz olan otuz beş on beşi veya şablon bölgemizin üst noktası olan otuz altı dolar bölgesini de test etme ihtimali gerçekleşebilir. Kanal bölgesinin üzerine çıkışlardan sonra otuz beş on beş üzerindeki kapanışları gerçekleştirmek için yukarıya tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini de sürdürecektir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak otuz dört dolar var. Daha sonra otuz üç seksen ve yarı yarıya stop bölgemiz olan otuz üç kırk beş bölgeleri en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürüyor. Ons grafiğinde bir önceki hedef bölgemiz olan iki bin yedi yüz kırk beş üzerine tepkisel bir hareketle çıkış sağladı ve bir sonraki hedef bölgemiz olan iki bin sekiz yüz bölgesine yaklaştıktan sonra bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatsa da geri çekilme durumunun şablon bölgemizin önemli destek noktası olan yarı yarıya stop bölgemiz iki bin altı yüz yetmiş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor ve iki bin sekiz yüz bölgesi üzerindeki kapanışlarla iki bin dokuz yüz ve kanal bölgesinin üst noktası olan üç bin bölgesine kadar da devam edeceği yükseliş durumlarını sürdürebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan iki bin altı yüz yetmiş bölgesi altındaki kapanışlardan sonra kesin stop bölgemiz olan iki bin altı yüz on beş bölgesine kadar da geri çekilme güç kazanma durumları oluşabilir. Fakat bu bölgenin altına düşüşler oluşmadığı sürece yatay bir şekilde de güç kazanma durumunu sürdürebilir. Gümüş grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan otuz beş dolar bölgesine yaklaştıktan sonra kısa geri çekilme durumuyla otuz üç kırk bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde tutunma hareketlerini devam ettirse de Hızlı bir geri çekilme durumuyla otuz iki kırk beş bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar yaklaşan bir durumla haftayı kapatmış. Bu bölge altında geri çekilme güç kazanma durumu devam etme ihtimalinde olduğu için otuz bir elli bölgesinden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan otuz altmış beşe kadar da gitme ihtimaliyle karşılaşacak bir durum oluşturabilir. Şablon bölgemizin alt destek noktası en önemli destek noktasını oluşturuyor otuz altmış beş. Bu bölge altında geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri sürdürerek yarı yarıya stop bölgemizin otuz üç kırk bölgesi ve ara direnç bölgesi olan otuz dört dolar üzerindeki kapanışlardan sonra yakın hedefimiz olan otuz beş doları gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası olan otuz altı dolara kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını da gerçekleştirebilir. Brent grafiğinde yetmiş bir kırk bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize bir geri çekilme durumu oluşturarak o bölgede tutunmayı sağladığını ve üzerindeki kapanışlarla yukarıya tepkisi hareketleri oluşturma ihtimali devam ettiriyor. Öncelikle yetmiş beş dolar bölgesi üzerinde kapanışları mutlaka sağlaması gerekiyor. Bunu sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarının yetmiş bir kırk bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş oluşturup altmış yedi dolar bölgesinde bulunan kesin stop bölgemize ve o bölgenin de altına geçerek kanal bölgesinin alt destek noktası olan altmış dolar bölgesine kadar devam ettireceği geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. yetmiş beş dolar üzerinde kapanışlar gerçekleşme ihtimali oluştuktan sonra şablon bölgemizin ara direnç noktası ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı seksen dolar bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. seksen dolar bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yakın hedef bölgemiz olan seksen beş doları test etme ihtimalini gerçekleştirerek daha sonra kanal bölgesinin üst noktası olan doksan beş dolara kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. Euro dolar grafiğinde yarı yarıya stop bölgesi olan bir sıfır yedi bölgesine bir geri çekilme durumu oluştuktan sonra tekrar bir tepkisel hareket başlatsa da bir sıfır sekiz bölgesindeki bir önceki kesin stop noktamız şu an için direnç olarak çalışıyor ve o bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları devam ederek bir sıfır yedi bölgesi altına geçişlerde oluşabilir. O bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan bir sıfır beş bölgesine kadar da bu geri çekilme ihtimali oluşabilir. bir sıfır yedi bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri bir sıfır sekiz üzerine taşıma ihtimalini devam ettirebilir ve ara direnç bölgesi olan bir on bölgesini test ettikten sonra yukarıya yükselişlerin tekrar devam ederek şablon bölgemizin üst noktası olan bir on iki ve yakın hedef bölgemiz olan bir on üç bölgesini test etme ihtimallerini de gerçekleştirebilir. Platin grafiğinde bin elli bölgesine yapmış olduğu tepkisel hareketten sonra tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturarak kanal desteğine geri çekilmiş ve bu bölge destek görevinde gerçekleştirmiş gözüküyor dokuz yüz doksan dolar. O bölge altına geçişler oluşursa dokuz yüz elli bölgesinde yarı yarıya stop noktamız var. Bu bölgenin altına geçişler oluşmadığı sürece yapacağı tepkisel hareketlerle bin elli dolar üzerine çıkarak yakın hedef bölgemiz olan bin yüz bölgesini tekrar test edip üzerinde kapanışlar oluşursa kanal bölgesinin üst noktası olan bin iki yüz elli dolar bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. dokuz yüz elli dolar bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan sekiz yüz doksan beş dolara kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşabilir ve o bölgeyi kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Bitcoin grafiğinde başlatmış olduğu tepkisel hareketi yeni zirve durumuyla yetmiş beş bin yakın hedef bölgemize de yaklaştığını görüyoruz. O bölgeden geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da ara desteklerde tutunma hareketlerini sürdürüyor. Öncelikle altmış sekiz bin yüz on beş bölgesi en yakın destek bölgesi olarak gözüküyor. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yapacağı tepkisel hareketlerde yeni zirve durumları oluşturup ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı yetmiş üç bin sekiz yüz elli bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç noktası olarak gözüküyor. O bölge üzerine geçişleri sağlayıp kapanışlar oluşursa yetmiş beş bin yakın hedefimizi gerçekleştirerek kanal bölgesinin üst noktası olan seksen bini de test etme ihtimalini oluşturabilir.
Geri çekilme güç kazanma durumları ara destek bölgesi olan altmış sekiz bin yüz elli bölgesi altına geçişlerden sonra yarı yarıya stop bölgemiz olan altmış altı bin iki yüz elli bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu en önemli dip bölgesi olan altmış üç bin yedi yüz yirmi beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. altmış üç bin yedi yüz yirmi beş bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun altmış bin bölgesine kadar da devam etme ihtimalini oluşturabilir.